Arkadaşlar hadi videomuza geçelim arkadaşlar, size göz gibi mükemmel bir Valo videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi Raze'imizi açtık. İlk el benim oynadım, ilk elimizi sizinle oynayacağım arkadaşlar. Yani direkt videoyu bir şey yapalım. Başlattık bu arada, videomuz başladı. Evet arkadaşlar, bugün Raze'le oynuyorum, yani bildiğiniz Raze'le oynuyorum. Açtık arkadaşlar. 60.000 toplam, 250.000 falan bir şey XP toplayıp sonunda açtık. Burası burası deyip durma, döverim seni. Bak Burası.
Orada.
Orada kanka. Hemen elimizi bir çekelim. Şöyle animasyonu da göstermiş olalım. Var mı kanka? Kanka yok sanki orası. Arkadaşlar yine birazcık kötü oynayabilirim çünkü ilk oynayışım birazcık. Oo! Maşallah.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ay nane yemiş. Ben şu an buradaymış.
Bir düşman kaldı.
Tamam, güzel, severiz. Sage mi?
Tertemiz.
Of, ben utandım yani.
Standart Ghost
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın.
Arkadaşlar hemen şöyle fantımızı çekelim.
Tekrar test yapacağız.
Zaten öbürkülere ihtiyacım yok. Şu anlık. Şunu satabiliyor muyuz? Yere atıyoruz. Hayır. Evet arkadaşlar, A gidiyoruz. Şöyle A destek gerek diyelim.
Orada. Burası.
Tamam kanka, ben şuradan bir CM yollayayım. Nasıl yollasam şöyle sekse şöyle sekse. Şuradan
Bomba dostum yolda.
şöyle gitse. Ah değme işte oraya. Niye değdin? Hadi adamsın. Kendi kendine parçalanıyormuş. He, şeye çarpınca şey oluyor değil mi? Gidelim arkadaşlar hemen. Bu arada o arkadaki fan sesinden ve mouse sesinden sizden çok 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 özür dilerim.
Spike B'de düştü.
Şuradan bir geçiş olsa ne güzel olabilirdi.
Yük kalmadı.
Spike düşmüş bu arada. Aa oradaymış. Görmedim onu. Arkadaşlar oraya bakmıyordum. Orada Sage var kanka. Sage ne yaptın ya?
Gözlerini kapatın. Bir düşman kaldı.
Bir önceki elde iyiydi de.
Dolduruyorum.
Bu el daha da iyi. Kanka pusmuştur orada belki. Ha Sage gitmiş tamam.
Şansın yok.
Arkaymış, almış tamam. Çok güzel, mükemmel.
Ben kaçar.
Benim Phantom'umu çaldı.
Kafaları bayağı yandı.
Phantom.
Devrelerin kokusu geliyor.
Ah.
Ares, Spectre, Spectre, ağır kalkan, patlayıcı çanta. Arkadaşlar bütün özelliklerini size göstereceğim. Şuraya bir T. Kardeş, şeyi çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Neydi onun ismi? Ben B'ye gidiyorum kanka.
Sabaha kadar.
Astra'yı severim ama oynayamam. Yok mu kanka? Aa varsanız.
Spike B'de düştü.
Şöyle gitsen oraya çarpar mısın? Ah çarpmadım. Tamam güzel, istediğin yerden gidiyorsun.
Eğlence bitti.
Oradan sekip orada patlayacaksın.
Bir düşman kaldı.
Şurada gördüm arkadaşlar onu. Phantom oradasın.
Orada. Bu sonuncusuydu.
Ay güzel aldım.
Yük kalmadı.
Kanka ben senin şu Phantom'ını çalarım. Başka var mı hiç desenli?
Gelmek üzereler.
Yokmuş. Şöyle ağır kalkanımızı çektik. Hop patlayıcı çanta. Evet arkadaşlar her şeyimiz full gördüğünüz gibi. Güzel bir eldi bu arada, az önceki çok güzel bir eldi. Bir leşimiz var daha. Şunun E'siyle bir bela atsak var ya ne güzel olur. Üçüncü elimizdeyiz. Ben buradan gideceğim. Şöyle şuradan bir C sallayacağım. Nasıl sallasam? Şöyle. Oraya değmezsin değil mi sen? Adamsın. Kanka var sanki buralarda bir. Kanka yok olmadan önce oraya da çarpabilirsin. Şuraya bir Q atacağım.
Çanta yolda.
Patlıyormuş, süresi varmış. Şuraya bir E'miz yok bu arada. Oo buraya
Bir düşman kaldı.
Gel lan.
Hop.
Aldım. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Vandalmış. Ah, evet güzel. İyi aldık arkadaşlar adamımızı.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Kalkanımızı tazeleyelim. 2. Evet arkadaşlar bu arada bunun hikayesini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Hemen anlatayım. Bu Raze'in icatlarını söyleyenlere göre bu Kijo işe yapmış. Az önce söylediği cümleden de anlaşıldığına göre Kijo'nun yaptığı söyleniyor. Sen şöyle göndersem hangi tarafa gidersin sen?
Bomba dostum yolda.
Adam. B'de misiniz kanka ya? Niye B'ye gidiyorsunuz ki? Kanka iyi güzel gittin de. Ya Kijo niye?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bana sıkıyor ya. Ah.
Çanta yolda.
Buraya yapsak. Lan neresi? Orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yes be.
Ay! Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ben ya? Of.
Düşmanınla göz göze.
Arkadaşlar güzeldi bu arada. Kendime böyle bir şey yapalım.
Daha iyi nişan al.
Oha! Fazladan kredim var kanka.
Bir isteğiniz var mı?
İsteyen var, olursa alırım. Bizim bayağı şeyimiz var çünkü 5-0 yeniyoruz arkadaşlar. Bu el bir win bekliyorum bu arada. Ben de buradan geldim bu arada. O adamları arkalamak için şuradan bir C atsam. Şöyle mesela bir C'mizi sallayalım direkt. Şöyle. Güzel kanka sen git. Şurada ya bir Q'muz var mı? Var mı? Ben şunu alayım arkadaşlar. Ultiyi de göstereceğim çünkü size. Tamam güzel kanka sen git.
Eğlendik. Ölme vakti.
Oraya geldiler. Arka arka arka.
Dolduruyorum.
Aldınız mı?
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Aa, ben vuramadım. Neyse ultimiz açıldı arkadaşlar. 4 leşimiz var. Bizim adamlar bayağı oynuyor.
Kim bilebilirdi ki? Aa, doğru. Ben biliyorum.
Bu X ne onu bilmiyorum ama.
Ölümün senfonisi.
Şeyin yani. İlk defa mı öldük lan acaba?
Merak etme. Çanta yolda.
Aa, ya.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar bunu nasıl patlattığımı söylerseniz çok sevinirim.
Dolduruyorum.
Nasıl hızlıca patlatacağımı.
Hızlı hızlı.
Şöyle bakın şuraya basıyorum hemen, hangisiydi lan? F1. F1'e basınca böyle bombot falan ne işe yaradığı şey yapıyor. Renk tesirli bomba.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Kanka adam varsa ben şuradan bir el sallamak var mı? Yok. Arkadaşlar gidelim bu arada, bu el X'imi kullanmayı düşünüyorum. Kanka var mı adam? Ortada varmış. Phantom. Oradan bizim adam mı indi yoksa adam var mıydı?
Eğlenmeye hazır mıyız? İşi bitti.
Kanka ne yaptın?
Dolduruyorum.
Kanka gel. Kanka neredesin?
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Ama gitti ya. Kötüydü arkadaşlar valla. Tamam. Şu 3 diyelim. Adam yok. Ey başa salla.
Çanta yolda.
Bunu nasıl patlatacağız mesela arkadaşlar onu
Size lazım.
Güzel de arkadaşlar bu arada bu el çok 7-0 yeniyoruz.
Hey! Savaş daha bitmedi.
Bu el çok kısa sürecek gibi. X'imiz çok kötüydü ya. Bir yer ablam girmiş olabilir arada ya. Arkadaşlar 7400 paramız var.
Bir isteğiniz var mı?
Sonraki turda en az 9000 olacakmış. 10.000 para yapıp çok güzel bir bara babası olacağız. Bara babası. C diyelim. Şuradan C'mizi yollayalım arkadaşlar. Sonra o adamlara bir E yollar mıyız acaba?
Bomba dostum yolda.
Sakın oraya çarpma. Aa, adamsın.
Gözlerini kapatalım.
Gözleri kapandı kanka onların. Tamam, ben şunu bir alsam. Oo, onlar A'da.
Spike A'da düştü.
A A A A A A. A'dalar.
Hadi hadi hadi.
Neon hemen koşuyor arkadaşlar. Biz şöyle gidelim. Aa!
Güm.
Oha!
Bir düşman kaldı.
Ay!
Daha da kalmadı.
Arkadaşlar o ne? Hepsi AFK. Şuna bakın. 7 leş oldu.
Bize benziyorlar.
Reyna'yı aldık Allah'tan.
Ama biz olabilirler mi? Kafamda deli sorular.
Şimdi ben nasıl base'e nasıl gideceğim hemen hızlıca. Hızlıca şuradan base'e yok gidemem. Şuradan aşağıdan gideceğim kanka, sizin önünüze çıkacağım. Neon adlı oyuncunun bağlantısı kopmuş arkadaşlar. Buradan adam geleceğini hiç inanmıyorum.
Orada. Dikkat edin. Buraya bakıyorum.
Var mı kanka kimse? Yok zaten o oyuncular yarısı bot değil. Ay, yarısı AFK arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Hiç beklemiyordum. Adam iki kişi bizi alırsa. Hiç beklemiyordum yani. Bekleseydim. Adamlar atmış ya. Atmasaydı güzel olabilirdi. İki tane ulti puanı var. Kanka oradan önüne çıkacak bu arada. Önünde oralarda bir yerlerde pusuyordur. Evet, buralarda ayak sesi var. Duydu o ayak sesini. Buradan mı çıkacak diye bekliyor. Evet hadi. Kaç dakika olmuş? 11 dakika. Severiz. Aa, adam nasıl olduğunu gördük son anda.
Senin.
Arkadaşlar bu arada intromu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın sakın.
Bir isteğiniz var mı?
Kanka isteğiniz varsa alırım ha aklınızı. Bence teslim olun ya. Teslim olsun arkadaşlar. Hem el daha hızlı biter. Hem de bir şu bir tane daha ulti açılsın öyle şey yapsınlar. Bir tane ulti. Hele şu özelliklerle hiç adam alamadım.
Köşelere dikkat.
5100 Jet'le aynı oynuyoruz bu arada. Geldim kanka, ben de şunu şuradan şöyle göndersem. Sonra şuraya bir C göndersem.
Dolduruyorum.
Şu arkadan mı geldiler?
Tamam kanka, tamam. Benimki hala orada gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Spike taşıyıcı naneyi yemiş.
Spike B'de düştü.
Tamam, oradasın, gördüm. Kanka dur geleyim, öldürmeyin. Öldürme işte Killjoy ya. İki el sonra şey değişecek arkadaşlar. Takımlar değişecek. Ama adamlar iki kişi arkadaşlar ya. Haksız.
All day, just to keep the lights on. All day, every day.